Merhaba, ben Defne Samyeli. Koza'nın liderleri 2021 ile dönüşüm Antalya'da başlıyor. 14 Haziran'da görüşmek üzere. Efendim adınız nedir?
İsmail Gül.
Yiğit bile değil yani.
Tahsin İsmail Gül ama Yiğit AVM'nin büyüyesi olarak burada bulunuyorum.
Harikasınız. Çok güzel yarıştınız. Tebrik ediyoruz. Buyurun. Çok özel ve çok otantik hediyeler demiştik. Beğeneceğinizi ve bugünü yüzünüzde bir tebessümle alacağınızı umuyoruz. Çok teşekkürler efendim. Ve ikinci olan yarışmacımız Konsept Kullanıcı isimli olan bayimizi sahneye davet ediyoruz. Tebrikler. Sizin adınız nedir?
Serkan Gür. Konsept bizim aslında yeni markamız. Uğurlu gelsin diye özellikle yazdık. Yeni bebeğimiz o da Koza gibi. Biz de onun üstüne çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Güzel oldu bizim için de. Güzel bir hatıra oldu hepimiz için.
İnşallah bol bereketli, hayırlı uğurlu satışlar getirir size. Buyurun. Çok teşekkürler. Tekrar tebrik ediyoruz. Serkan Bey'i uğurluyoruz. Şimdi de Büyük bir Rümeys kullanıcı adlı yarışmacımızı davet ediyoruz sahneye. Tebrikler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Rümeysa Ömeroğlu, ben de ticaretle uğraşıyorum.
Ticaretle uğraşıyorsunuz. Buradan beklentiniz büyük mü? Bakın fuaye alanında şahane halılarımız var. Daha göstermedik, kapattık böyle. Bugün hissediyorsunuz değil mi? Büyük satışlar gelecek. Bu yarışmanın birincisi olmak da bunun göstergesi mi? Tebrikler, çok teşekkürler. Buyurun. En güzel günleri getirsin bu değerli hediyeler. Efendim çok teşekkür ederiz hepinize. Toplu fotoğraf rica ediyorlar elbette.